Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Bir kafa. Kaleye yakın mesafeden kaçtı gol. Antalyaspor. Şimdi bir ara pası. İyi orta gol getirir. Boşluğu iyi gördü. Şimdi verdi pası. Güray. Sağ kanada bir pas. Bir şut. Tehlikeyi uzaklaştırdılar. Vücudunu koydu topla rakibin arasına. Kontra atak başlıyor. Uzaklaştırıldı top. Güray. Top boşta kaldı. Antalyaspor. Topu hala ayağında. Top dışarıda, out. Hayır hayır, hakemin kararı korner. Tehlikeyi uzaklaştırdı. Yerinde bir müdahale son anda. Gol pozisyonu. Gol, bir şut. Ve gol! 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 Gol!
İlk golü kaydetti ve 1-0 öne geçiyor bu golle birlikte. Öne doğru gönderdi. Kale! Bir karambol. Top kapma mücadelesi. Şut için boşluk arıyor. Bir şut. Gol olsa tekrar tekrar izlenecek bir gol olurdu ama yakından kaçtı. İstediği yere atamadı topu. Bir şut.
Kaleci müthiş.
Evet, maçta tek gol var. 1-0 öndeler. İyi pas. Bir şut. Etkili bir şuttu ama gol gelmedi.
Bu kadar güzel bir pasa yazık oldu.
Öne doğru gönderdi. Kanada bir pas.
Güray. Güray. Kanat organizasyonlarını şimdiye kadar iyi kullandılar. İçeri kesti. Doğrudan kalecinin üzerine gitti top.
Eklenen süre 1 dakika.
Attı şutu kaleye. Evet, evet işte bu, işte bu. Bu golle maça tekrar ortak oldular. Bırakmadılar, pes etmediler. Düştüler ama kalkmayı bildiler. Müthiş heyecanlı bir maça şahit oluyoruz. Tek kelimeyle mükemmel.
38 numara.
İşte bu gol. Hakem saatine baktı ve ilk yarıyı bitiren düdüğü çaldı. İkinci devrede görüşmek üzere. Evet, 1-1 bitti ilk yarı. Karşılıklı gollerle tamamladık ilk yarıyı. İkinci devrede takımlar birbirlerine üstünlük sağlayabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Antalyaspor ikinci yarı başlıyor. Rakibinin peşinde. Orta alanı çabuk geçtiler. Fizik gücü yüksek bir oyuncu. Geçit vermiyor orada. Kaptırdı topu. Sol kanada bir pas. Bir orta.
Taçla oyun devam ediyor. Fakat tam zamanında bir müdahale geldi pasa. Diğer kanada attı. Pas istemişti, şimdi ona doğru. Bir kafa. Oo, gole çok yaklaştılar ancak sonuç gelmiyor bu vuruştan.
Direğin tozunu aldı adeta top.
Şimdi bir orta. Geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Şut! Tekrar kazandı topu. Şimdi verdi pası. Savunma kötü yakalandı. Antalyaspor maçın sonlarında galibiyet golü görebilecek mi? Şut! Gol! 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 Müthiş bir geri dönüş hikayesi. Fırsatçı golcü affetmedi.
38
Antalyaspor bu golle öne geçiyor. Ali Kerim hocam, takım oyun disiplininden hiç kopmadı ve çok iyi toparlandı. Sen ne düşünüyorsun?
Başka bir takım olsa şimdiye dek çoktan pes etmişti. Futbolda rüzgar her an ters esebilir. O yüzden maçı son ana kadar bırakmamak lazım.
Bir kafa! Enfes bir gol attı. Ve beraberlik golü geldi. Çok çok heyecanlı bir mücadeleye şahit oluyoruz. Yükseldi ve isabetli bir kafa vuruşu sonrasında topu ağlarla buluşturdu. Müthiş bir maç izliyoruz değerli izleyiciler. Maçta son anlar, küçük bir hatanın bile telafisi çok zor. Öne doğru gönderdi. Süre gittikçe azaldı. Şut denemeleri görebiliriz bu dakika. Bir vuruş. Bir şut şansı daha.
Eklenen süre 1 dakika.
Uzun bir top. Maç kaleci vuruşu ile devam edecek. Ve son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol keyfi sona erdi. İki takım da müthiş mücadele etti gerçekten ama maç berabere bitti. Sahada kazanan yok. Fakat tribünler ve ekranları başındaki izleyiciler güzel bir futbol keyfi yaşadılar diyebiliriz. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.